Ege, Ezgi şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun?
İneklere.
Evet, ineklere. Hadi bakalım.
Gel gel.
Hadi. İneklere gidiyor. Ege.
Ya aşağı arka kapıyı da açamadı.
Gel. Gördün mü? Ses geliyor. Hadi geç hadi, korkma korkma.
Ay korkuyorum.
Korkacak bir şey yok, geç. Geç hadi, seveceğiz. Hadi gel.
Ha, hadi bakalım.
Sen de gel. Sen de gel.
Geliyorum ben de geliyorum.
Anne ben korkuyorum.
Korkma bak, gördün mü? Ne yapıyorsun? Ay ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? He? Mama mı yiyorsun? Gel sen de sevecek misin Ezgi?
Korkuyorum.
Korkma gel dokun bir tane.
Korkma korkma, elimiz korkmuyor.
He?
Nerede? Orada mı?
Gel şuna bakalım. Gel.
Ha, derlem Allah'a bak ile çocuklar nasıl diyor.
Gel. Gel şunu sevelim gel. Ege gelsene, niye gelmiyor? Gel.
Ne yıldız?
Gel.
Ne? Ne?
Ay ne oldu, niye konuşmuyorsun? Gel.
Bunun adı Yıldız.
Yıldız niye konuşmuyorsun? Gel azıcık seveyim seni. Ay istemiyor. Gel hadi bir de şuna bakalım Ege.
Sinema.
Evet.
Bu aynı, bu İlknur.
Hadi
Aynur. Gel Aynur gel. Ay bak bu sevdiriyor.
Ben seviyorum.
Tamam yaklaş biraz. Gel.
Ay bırak, gel,
Gel azıcık yaklaş. Aynur'um gel. Az gel.
gel kızım, gel, ne, ne.
Gel. Yok.
Şu seviyorum ha.
Bakalım o da sevdiriyor mu? Dur. Hı.
Sen sev önce.
Bunun adı neydi? İlknur muydu?
İlknur anasının ilk anasının koluna kesti.
İlknur. Gel.
Ben seviyorum.
Ay.
Gel, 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 gel.
Hadi git de sev hadi. Hadi git sev.
Kaldı da çocuğu kaldı, gel.
Hadi geç geç.
Gel,
Hadi sev.
gel.
Hadi.
Cici, cici.
Sev.
Gel.
Sev.
Ha, susmuyor.
Hadi sen de sev Ege. Hadi bak bir daha bunu bulamazsın böyle inek. Hadi.
Gel.
Sev. Ay çok tatlı, gördün mü?
Cici, cici. Cici nasıl?
Yani bu beni soruldu.
Ne oldu?
Kurumuş.
Cici.
Anne.
Kurumuş mu diye bir şey diyor.
Ay sevdin mi ya?
Boynuzu yok ya.
Gel.
Ay sevdim ona.
Hangisi bu mu? Bu hiç sevdirmiyor ki Ege ya.
Ay bak.
Bu büyük.
Bu büyük.
Anneannesi var bunun.
Gel. Niye sevdirmiyorsun?
Gel, gel kız gel. Gel kız gel. Ne?
Sevdin mu ne?
Küçük yoktu mu hiç?
Yok, en küçük bizim
En küçüğü bu.
Nasıl ne?
karnında mı? Bu
Nasıl?
He?
da şey.
Ne ya?
Bunun yavrusu olacakmış biliyor musun?
Üç ay var.
Ha?
Yavrusu olacakmış.
Eylül'de yavru edecek.
İyi, onun adını da Eylül koyarsın.
Ne? O zaman ben de bunu seveyim ne?
Eylül kurban kestik ya geçen sene.
He.
Buğulanın babası Eylül'den yaşadılar.
Anne bu bunun
Eylül koydu.
Ha?
adı ne?
Bunun adını ne koydu da kara şimşek koydu şey, bizim Beytullah.
Kara şimşekmiş bunun adı. Uy. Bu yemek yiyor, yemek yemek. <laughs> Sev bakayım bir dokun.
Gibi gel, gel oğlum gel. O erkek, o
Dokun hadi geç.
Hayır, ben de gülerim.
erkek, bu erkek. Senin bu erkek ne bu?
Hadi dokun.
Gel, gel, gel.
Ay bak ne güzel bak.
Gel kardeş gel. Gel, gel, ne, ne böyle?
Ay bak gördün mü?
Isırma hemen. Ellerimi eliyle diyorum ben.
<laughs> Gördün mü ne yapıyor Ezgi?
İnek, ineğim.
Gel. Gel, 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 gel.
Hadi sev hadi sev.
Bunu açacağım.
O şu an yemek yiyor ya ondan.
Anne.
Tamam mı, yeter mi bu kadar?
Bu sevmedi bir tane.
Bir son kez sev hadi.
Ama onu sevdim.
Hadi git sev hadi son kez. Ay, sen de zor olanı sevmeye çalışıyorsun Ezgi.
Gel kız gel, gel kızım. Gel kızım gel, gel.
Kaçmıyor.
Gel kızım gel.
Sen çok asisin sen. Sen çok asisin biliyor musun sen?
Yok, gel.
Sen çok aksisin.
Evet, gel. Hadi elle, elle bak, elle.
Seni yaramaz seni. Dur, elimi yalamak yok.
Elle kızım.
Elimi yalamayacaksın elimi.
Evet, evet, evet.
Dur. Hı. Gördün mü Ezgi?
Ha munlu var, ha munlu.
Hadi sev Ege sen de hadi.
Onu seviyorum bir tane.
Gel, gel,
Sevebiliyorsan sev.
Ben seviyorum.
Ya sen de inek mi seçiyorsun burada?
Ben korkuyorum.
gel, gel, gel.
Neyden?
Sen de.
Geldim.
Ama.
Hadi sev. Hadi dokun bir kere, hiçbir şey yapmaz. Dokun.
Ben korkuyorum.
Bak abin seviyor, bak abin seviyor. Gördün mü abini?
Ben orada şunu seçelim.
Ya abin onu sevmiyor mu? Ne yapacağız? Tamam mı Ege?
Ay ben sevmedim ki.
Tamam. Heh, inekleri gördün mü?
Bir tane sevdim ben.
Rahatladın mı?
Ne diyor, bir şey diyor ama.
Bir tane sevdim ben diyor.
Anne tavuklara bakalım.
Ha, çok sev, çok sev.
Neye?
Tavuklara.
Çok sev.
Tamam, bakacağız tavuklara da. Tamam hadi gelin tavuklara bakalım. Bak inekler duruyor burada.
Hadi.
Hadi gel. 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 Ay yerim seni.
Bak tavukların evi burası.
Hı, gel. Alo. Hadi tavuklara da bakalım.
Çıkma dışarı. Bak 5 tane tavuğum var. Bak gördün mü tavuklar? 5 tane.
Bakalım tavuklara. Anam uykuya yatmış bunlar.
Hı hı, akşam oldu ya.
Hı? Ne oldu? <laughs> Korktun mu? O tarafa gitme.
Anne köpekler,
Hadi havluda kadar.
Köpekler yok. Köpekler önde. Gördün mü Ezgi?
Havluda.
kediler, anne
Ha gördün kızım.
Hı?
ördekler var mı?
Tavuklar böyle çocuğun eliyle bakıyor.
Anne ördekler?
Ördek var mı bilmiyorum. Ördeğin var mı? Yokmuş ördeği.
Anne
Burada ördek
Hı.
kedi.
olur mu benim?
Kedi sokakta her yerde var, kedi var.
Sokakta bile kedi.
Hadi gel bakalım, ön tarafa gidelim. Hadi gel. Hı.
Orada ne var?
Bilmiyorum, bakalım.
Koyunlar var mı peki?
Koyun yok burada.
Koyunumuz yok, biz Tekirdağlı direkt.
Koyun yok. Hadi bay bay ya bineklere.
Yok.
Hangisini sevdin en çok?
Ben şunu.
Sen sarıyı sevdin değil mi? Sen hangisini sevdin?
Ben şunu sevdim.
Hayır, hayır, hangisi en çok beğendin? Beğendin hangisi?
Siyah.
Hangisi ya?
Şu siyah.
Bunu mu sevdin sen de?
Bu siyah değil.
Hangisini sevdin?
O
Bak bak şuna bak şuna.
Hani söylemişim?
Bak bak bu çok güzel bak. Bu da aynı sen gibi Ezgi. Bu da çok yaramaz.
Olmaz.
Gördün mü? Çok yaramaz bu. Hadi gel.
Geçen sene bile yaramazlık yapmaz.
Buldun. Kedi buldun mu? Bak orada kedi var. Bak köpek de orada.
Ne oldu?
Ya. Kedi köpekten başka bir şey yok.
Evet.
Hadi arkadaşlara veda edelim.
Bye bye.
Bay bay. Ege. Ege hadi top oynayalım.
Sen bana at, ben sana atalım hadi. At bakayım. Ay gol oldu. Gol oldu Ege. <laughs> Atıyorum Ege. Atamadım. Ay sen gol atıyorsun devamlı. Atıyorum. Attım. Hadi. Aa. <laughs> Sen beni koşturuyorsun ama böyle olmaz ki. Evet. <laughs> Şimdi sen koş. Ezgi neredesin? Ya <laughs> Ege attın Ege. Ege şimdi sana gol geliyor. Hazır mısın? 1, 2, 3. <laughs> Tuttun topu. Sürüklemeden at şu topu. <laughs> Sen niye top oynamıyorsun Ezgi? Ezgi, neden top oynamıyorsun? Atma bana gol. Oy. <laughs> Tuttum, gördün mü? <laughs> Gene top oynuyoruz köyde. At. At hadi. Hadi. Yavaş yavaş. Tamam, bir şey yok. Düştün tamam. Bir şey olmaz. Kalk kalk kalk, hiçbir şey olmaz. Hadi kalk. Heh, tamam. Hiçbir şey olmaz. <laughs> Hadi ya. Ege ya çok fenasın. Ay. Ezgi kedi elleme. Geliyor. Gol. Hadi. Attı. <laughs> Ya geliyor, gol geliyor. Oy. Ezgi gelsene sen de oyna. <laughs> Ege öğrenmişsin sen topu. Evet öğrenmişsin. Dur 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 dur. Gol attın ya.
Çimenlerden bakalım. Çimenlere bakalım.
Burada hep ot var. Neye bakacaksın ki burada?
Gel bakalım.
Gel Ege, ben ne buldum? Erik buldum. Erik.
Ha?
Bakın erik ağacı. Ama erikleri alamıyoruz.
Niye?
Çok yukarıda.
Nerede?
Yukarıda.
Ay bak bu
Aa bak şurada erik. Ama yukarıda işte, alamıyorum. Gel bakayım şurada var mı? Bakalım.
Anne.
Burada da yok.
Anne nerede?
Ama bunda var. Aşağıda yok. Yukarıda var hep. Ay gel, buldum buldum buldum. Gel gel, buldum erik.
Anne. Evet.
Erik buldum.
Bakayım bana da.
Ah.
Bana da.
Tamam veriyorum ah.
Şundan da.
Dur şuradan alayım bakın.
Yiyeyim mi?
Evet.
Ye ye.
Anneme götüreriz.
Yiyebilirsin. Al.
Bu ne? Annem bu kirli.
Erik. Hayır ben bir şey olmaz bundan. Hah, ısırın hadi. Hadi ye bakalım, tadına bak. Hı.
Al sana göre çiçek.
Tatlıymış değil mi o? Nereye gidiyorsun? Çiçeği sakın kopartma.
Çiçek göstereceğim.
Kopartma tamam mı? Sadece kokla onu. Evet. Erik çok güzelmiş. Burada da var. Gel bak, burada da var. Bakın erikleri. Gel bak, kendini kopartıp yiyebilirsin. Bak gördün mü? Kendin kopartıp yiyebiliyorsun erikleri. Hı? Bir tane kopart ye.
Ay düştü olmaz mı?
Düşürme.
Onun kötü düştü.
Tamam bir tane ye, ondan sonra kopartırsın Ege.
Onu eve götüreriz.
Eve mi götüreceğim? Tamam.
Ben bu kadar yeter. Annesini alma kirli.
Kirli değil onlar. Atma erikleri yere. Arkadaşlar çok erik var burada.
Ah.
Hı.
Aldım onu.
Aldın mı?
Bunu da başka erikler.
Bakın şu eriklere.
Aldım mı?
Hepsi de tatlı erik.
Evet. Tatlı tatlı. Aldım. Duydum.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam. Hı. Tamam ben de aldım, yeterli.
Ama da tatlayalım.
Hadi arkadaşlara veda edelim.
Tamam. İçeri geldi.
Like atmayı unutmayın.
İçeri yok.
Hoşçakalın.
İçeri yok.